Köy muhtarı su tankeriyle yangın nöbeti tutuyor. Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde Elmalı Köyü muhtarı Cavit Koşar biçerdöverle biçime başlanan tarlalara kendi su tankeriyle giderek yangın nöbeti tutuyor.
Edirne Uzunköprü Elmalı Köyü'nde buğday harmanındayız. Ben Muhtar Cavit Koşar, Elmalı Köyü muhtarı olarak buğday hasadı hızla devam etmektedir. Bu süreçte biçim yapılırken oluşabilecek yangınlara karşı bir dizi önlemler almış bulunmaktayız. Bununla beraber biçer döverin yanında 3 tonluk su dolu tankerimizi devamlı yanında taşıyoruz. Onun köy meydanında da ayrıca 8 tonluk tankerimiz yine yangın aparatlarıyla beraber hazır bulunmaktadır. Buna ek olarak biçim saatlerini ve balya bağlama saatlerini riskli zamanlarda düzenledik. Mesela gündüzleri saat 13 ile 17 arasında biçim ve balya bağlamayı yasakladık. Çünkü çok riskli, çok sıcak havalar geçiyor. Kazasız bir harman dönemi için tüm önlemleri almaya devam edeceğiz. Bunun yanında köy halkıma bize gösterdiği destekten dolayı da teşekkür ediyoruz. Tüm üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun.